Numaralı cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Birinci cümlede karşıt anlamlı sözcükler vardır. Eski ve yeni sözcükleri karşıt anlamlı. B'de ikinci cümlede dar sözcüğü nitel anlamıyla kullanılmıştır demiş. Hemen bu dar sokakta dediğine göre sokağın darlığını metreyle ölçebiliriz. O yüzden bu nitel değil nicel anlamlıdır. Cevap Bursa olur. C'ye baktığımızda üçüncü cümlede kadın sözcüğü genel anlamlıdır demiş. Genel anlamlı olması için kendi türünün tamamını kapsaması lazım. Kadın bu modern çağda kendi ayakları üstünde durmalı. Bu da kadın diyerek kendi türünün tamamını kapsadığı için genel anlamlıdır diyebiliriz. Dördüncü cümlede doğadan doğaya aktarım demiş. Bu kara gecede yağan yıldızlar, yıldızların yağması, yağmak özelliği yağmura, kara aittir. Yıldızlara verilmiş. Yani doğadaki bir unsurdan doğadaki başka bir unsura aktarım yapılmış. E'ye baktığımızda geziye gitmek için evden izin istedi demiş. Burada ev diyerek ailesini, anne babasını kastetmiş. Haliyle ad aktarması yapmış dedik. Haliyle cevabı Bursa olduğunu görmüştük.